Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstanbul Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nda görevli sözleşmeli İkmal Onbaşı Caner Ulu dün, gö- dün görev sırasında geçirdiği kalp krizi nedeniyle şehit olmuştur. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Sayın Başkan, hepimizin bildiği üzere yaklaşık bir buçuk yıldır Covid on dokuz hastalığı ile mücadele etmekteyiz. Dünyayı etkisi alan, altına alan hastalık hem ekonomik hem de sosyal olarak insanları etkilemiş, küresel manada ciddi sıkıntılar ortaya çıkarmıştır. Covid on dokuz hastalığı ile mücadelede ülkemiz gereken adımları atmış, sosyal devlet olmanın örneğini göstermiştir. Geçtiğimiz günlerde yaşamış olduğumuz tam kapanma sonucunda vakalardaki düşüş sürmekte ve ağır hasta sayısı gün geçtikçe azalmaktadır. Hastalığa bağlı olarak hayatını kaybedenlerin oranındaki düşüş her geçen gün bizleri memnun etmektedir. Sağlık Bakanlığımızın çabaları ve anlaşmaları sonucunda ilk partisi bugün gelen ve önümüzdeki dönemde ülkemize gelecek olan aşılar sayesinde vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde uygulanacak olan aşı dozları hastalığın seyrini hızla değiştirecek ve inşallah rahata ermemizi sağlayacaktır. Günde bir milyon aşı uygulamayı planlayan Sağlık Bakanlığımız bu konuyla alakalı kampanya çalışmalarına başlamıştır. Yaz aylarında rahat edebilmek ve hastalığı yenebilmek için aşı kampanyalarında vatandaşımızın duyarlı olmasını, aşı sırası gelenlerin bir an önce aşılarını yaptırmalarını rica ediyoruz. Sayın Başkan, hafıza demişken biz de bir not düşmemizde fayda var, tutanaklara geçmesinde fayda var. Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasi hayatının en köklü siyasi hareketlerinden
Buyurun, buyurun Sayın.
en köklü siyasi hareketlerinden birisi olarak Türkiye'de yaşanılan bütün hadiselere, bütün siyasi gelişmelere dair çok büyük bir hafızayı da kendi içinde barındırmaktadır. Bugüne kadar Türkiye'de olan yaşananları ve bundan sonra bugünlerde yaşananları ve bundan sonra olacaklar üzerine Milliyetçi Hareket Partisi geçmişten gelen bilgileri, deneyimleri doğrultusunda geleceğe de bu şekilde yön verecek siyasi çalışmaların içerisindedir. Bizler de e, hafızayı beşer nisyan ile malüldür e, ifadesine rağmen biz Türk siyasetinde Türk milletini ilgilendiren, Türk milletinin hak ve menfaatleriyle ilgili olarak her türlü meseleyi aklımızda, hafızamızda ziyadesiyle tutmayı e, Allah'a şükürler olsun bilen bir siyasi hareketiz. Bu noktadaki kurumsal hafızamızın da tartışmaya açık olmadığını ifade ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.